DEBAGED'e bu düzenlediği organizasyon dolayı teşekkür ediyoruz. Şehri sportif bir organizasyonda bir araya getiren DEBAGED, bundan sonraki aktivitelerinden de tekrar Denizli Sanayi Odası ile işbirliği içinde olacaktır. Bundan sonraki çalışmalarda sanayicilerimizin daha çok katılım sağlayıp bu sosyal, kültürel aktivitelerde işbirliği içinde olmaları ve daha iyi kaynaşmalarını tavsiye ediyoruz. Yani şirketler bu ekonomik süreçte kültürel olarak ve sosyal olarak bir araya gelemiyor. Bu sayede şirketlerin fair play çerçevesinde bu sportif aktivitede bir arada olmaları kendi aralarında da diyaloglarının arttırmasına ve iş ilişkilerinin de daha olumlu sonuçlara gelmesini sağlıyor.
Denizli'de geçen sene ilkini gerçekleştirmiş olduğumuz Denizli Şirketler Basketbol Ligi, Denizli Sanayi Odası ile beraber DEBAGED'in bir projesiydi. İlk sene 24 tane güzide firmanın katıldığı turnuvadan çok olumlu çıktılar, çok olumlu geri tepkiler aldık. Bu da bizi bu sene bu turnuvanın ikincisini yapmamızı kaçınılmaz hale getirdi. Bu sene de 20 takımla, 20 tane güzide şirketimizle gayet dostane, rekabetin olduğu, basketbolun olduğu bir turnuva gerçekleştirdik. Tabii burada en önemli paydaş sizler firmalar ve sahada şirket forması altında ter döken siz sevgili oyuncular oldu. Bu tip turnuvaların çok pozitif etkilerini görüyoruz. Elde edilen gelirle malumunuz Denizli'nin belli yerlerinde imkanı olmayan okullara pota yardımında ve basketbol topu yardımında bulunduk. Önemli olan genç nesilleri basketbola, spora kanalize etmekti.
Yönetim kurulu üyelerimize teşekkür ederiz.